Bir davet vardı işitenlere. Davet eden öyle güzel, dava edineni kıldı güzel. İşiten güzel, bu yolda yürüyen güzel, şahitliğini selam edinen başka güzel. Şahitler ölümsüzdür yazıldı hakkaniyetle. O güzellik böyle miras oldu gönülden kalbe. Tevazu köprüleriyle. O köprülerin yollarına yürekler serilmişse, kim dur diyebilir o şanlı yürüyüşe? Şan ki irade katılır içine, kutlu rüyalar katılır. Demir şahi diye anılır, kim dur diyebilir o güce? Ey o kutlu davete icabet edenlerin ilki! Ey göklerden kopardığıyla yeri şereflendirenler! Ey Hasan Hüseyin Recep Ahmet! Ey Mehmet! Ey en güzel ordunun en güzel emiri! Ey şehirlerin en güzelini, en büyük şerefle vatan yapan Fatihan! Sanma iner diktiğin o şeref vatanın semalarından. Elbet çıkar bir yiğit devranı tamamlayan. Ne yiğitler biter, ne destanlar eksilir yurdumdan. O kutlu rüyayı ilelebet yaşatacaklar var.